Evet dostlar, bu videomda e, kademeli alım nasıl yapılır arkadaşlar? Bir defa bakın, kademeli alım yapacakken bir hisse iki hisseyle arkadaşlar bu işi yapmayın. Onu çok net bir söyleyeyim. Benim elimde şu anda ellinin üzerinde hisse var. Burada çok rahatım. Ha dersin ki ellinin hisse üzerindeki hisseyi nasıl takip ediyorsun? Sağdaki yüzde oranlarına bakıyorum. Hangisi karsa arkadaşlar. Bahçede olgunlaşmış domates gibi hangisi büyüdüyse koparıyorum gibi. Şimdi buradan Cante üzerinden örnek vereceğim. Cante elimde olan hisse değil. Bir. İkincisi arkadaşlar e, portföyünüzdeki alacağınız hiçbir hissenin oranı e, ilk alımda yüzde birin üzerine kesinlikle çıkmasın arkadaşlar. Bakın önemli çünkü başka türlü kademelendirme yapamazsınız. Kafadan atıyorum, benim yüz bin liram param var. Şu aşamada yüz bin liranın arkadaşlar kaç lirasıyla aldım diyelim. Dö-, şurada arkadaşlar hemen düzenle diyelim. Tutarı da kontrol edelim şuradan, bakın hemen piyasada, evet aynen. Şimdi bu yüz bin liralık arkadaşlar hisse param var. elli hisseye böldüğüm zaman hisse başı iki bin lira para gibi bir şey düşecek arkadaşlar. Ve şu anda bunun dört yüz seksen altı lirasını bir hisse için kullanıyorum. Bakın yüz bin lira üzerinden örneklem veriyorum. on lot yetmiş dokuz liradan aldım. Neden? En yüksekten aldım. Bakın arkadaşlar, bir hisse alırken mutlaka daha fazla düşmüş olması lazım. Gidip şuralardan almak da arkadaşlar mantıklı ama daha da aşağı düşmesi daha mantıklı. yetmiş dokuz liradan aldığımı düşünelim. Tam şuralardan aldığımı düşünelim. Tamam mı? Buradan ha bu düşüyormuş alayım. Düşen bıçak tutulmaz ya. Dibini bulmaya çalışıyorum bu arada. yetmiş dokuz liradan aldım diyelim. Anam hisseye bir baktın, aha elli altı liraya düştü. Tabii ben ne yapıyorum arkadaşlar? Her yüzde on kayıpta alıyorum. Mesela yetmiş dokuz lira aldığımda yetmiş iki liradan bir daha alıyorum. altmış liradan bir daha alıyorum. Diyelim ki ikinci hisseyi aldım. Yine kaç lot aldım bu sefer? Aldığımın iki katı. Toplam miktarım daha doğrusu yirmi. Hemen tekrar Cante'den arkadaşlar yirmi lot alıyorum. Bakalım ne kadar ortalamam kaça düşecek. Cante'den yirmi lot aldım arkadaşlar. Baktığımız zaman burası kaç lira? Hemen şöyle kaç liradan alacaktık arkadaşlar? altmış beş liradan alacaktık. Yaklaşık yüzde on beş düştükten sonra bakın yüzde beş ile on arasında genelde alırım ama altmış beş lot aldık arkadaşlar. Ne oldu maliyetim? Bir anda yetmiş dokuz liradan altmış dokuz liraya düştü. Bakın fiyat kaç lira arkadaşlar? altmış beş lira. Yaklaşık olarak yüzde sekiz zarara düşürdüm. Yani yüzde yirmilerden yüzde sekiz zarara. Lan bir daha yükseldi. İstersen buradan satabilirim ama ne yaptı? Bir daha düştü mü? Aha düştü. Kaça düştü? kırk beş liraya. Şuradan aldığımı düşün. elli liradan aldığımı düşün. elli liradan bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Cante'den. Bakın fiyat elli lirayken kaç lot alacağım? Burası önemli bakın arkadaşlar. elli lirayken aldığımız zaman, pardon elli lot diyorum. elli lira olduğu zaman arkadaşlar şurasının kaç lot alacağım? otuz lot var ya, bunun iki katı bu sefer. altmış lot alıyorum arkadaşlar. Bakın ortalama altmış dokuz liradan kaça düşecek arkadaşlar? Görüyorsunuz, göreceksiniz. Aa da gördünüz. elli altı liraya arkadaşlar. Şimdi bakalım. Geldi şimdi kaç liraya düştük? En son aldığımız kaç lira hemen şuradan görelim arkadaşlar. Bakın ne yaptık? yetmiş dokuzdan aldık, altmış beş liradan aldık ve elli liradan aldık. Toplam bakın on, yirmi, altmış şeklinde gidiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar son bir iki hamle, son beş defa mı altı defa mı alım yapıyorum. Başka da yapmıyorum. Geldik arkadaşlar buralarda oyalanmaya başladık. kırk üç liraya, kırk iki lira. Aa, kırk iki liradan arkadaşlar mevcut lotumuz kaç? doksan. Bakın Cante'den arkadaşlar, tamam mı? Hemen şuraya Cante yazalım.
Canti arkadaşlar yazdıktan sonra geldi kırk iki liraya. Kaç lot alacağım arkadaşlar? Bakın doksan ya iki katı yüz seksen lot alacağım. yüz seksen lot. Kaç liradan aldık arkadaşlar? kırk iki liradan. Pozisyon ekle dediğimiz zaman arkadaşlar elli altı lira olan ortalamamız kaça düşecek arkadaşlar? Hemen biraz sonra göreceğiz. İnşallah eklerse. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekledik arkadaşlar, çıktı. Ortalamamız kaça düştü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi elli küsür liradan arkadaşlar kırk altı lira. Peki biz nereden başladık arkadaşlar? Bakın yetmiş dokuz liradan başladık. kırk iki liradan alım yaptık. Ortalamamız kırk altı lira. Ne kadar yaptık arkadaşlar? Bakın oranlı olarak baktığımız zaman yetmiş dokuz liradan kırk iki liraya düştüğü zaman arkadaşlar yaklaşık otuz yedi lira düştü. otuz yedi de yüzde ellinin üzerinde arkadaşlar bir düşüş anlamına geliyor. Peki bizim zararımız kaçtı arkadaşlar? Şu aşamada kırk altı lira yüzde on civarında arkadaşlar zarar. Yani yüzde elli nereye, yüzde on zarar nerede arkadaşlar? Bakın burası önemli. Peki ne kadar mal bağladık? yüzde on üç. yüz bin liramız vardı arkadaşlar. yüzde on üçe kadar, yüzde on üçüne kadar işgal etmiş gibi gözüküyor. Bu işlemi arkadaşlar bir defa daha yapabilirsiniz. Bakın burası da önemli. Bir defa daha yapabilirsiniz. Nasıl yaparız hemen? Şimdi ben maksimum beş defa yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi elimizde yüz seksen lot vardı ya. yüz seksen lot neredeydi? Evet, e, şurada arkadaşlar bakın iki yüz yetmiş lot çıktı. iki yüz yetmiş lot arkadaşlar beş yüz kırk lot daha alıyorum. Bakın iki katı, her zaman toplam lotun iki katı. Bunu arkadaşlar kırk bir liradan aldığını düşünüyorum. Artık dedik ki taban bulmaya başladı. Hemen arkadaşlar tabi bunu hemen yapmıyorum. Aradan en az on gün geçmesi lazım arkadaşlar. Tabanda eğer yatay gidiyorsa. Buradan da baktığımız zaman arkadaşlar toplam otuz dokuz milyar, yani portföyümün yüzde kırkını bağladık arkadaşlar. Kaç lira oldu ortalamamız? kırk iki lira. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, ne oldu? yetmiş dokuz liradan arkadaşlar kırk iki liraya. Peki fiyat kaç lira? kırk bir lira son aldığımız fiyat, ortalama arkadaşlar yüzde iki buçuk gibi bir zararımız oldu. Peki yukarı çıkma formasyonu var mı? Var. Aha geldi şimdi bakın arkadaşlar. Ne oldu? Benim ortalamam kırk dört lira civarında arkadaşlar, kırk sekiz kırk dokuz liradan sattım bunu. Ne oldu? Kurtardık işte. Bitti. Yani dibi yaklaşmaya çalışmak var arkadaşlar. Dibi bulamazsınız. Dibe yaklaşabilirsiniz ama dibi bulamazsınız arkadaşlar. Burası da önemli. Kademeli alım budur arkadaşlar. Can kurtarır, haberiniz olsun. Bir anda malı bağlarsanız, aa bakın şöyle düşünelim arkadaşlar. Aldığınız yetmiş dokuz liradan tüm otuz dokuz milyarı bağladığınız yetmiş dokuz yetmiş dokuz liradan arkadaşlar. yüzde altmışa yakın bir zarar arkadaşlar. bir iki senede çıkmaz kolay kolay, haberiniz olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.